ABB TV ekranlarında Gündem Özel canlı yayınında 26 Eylül Dil Bayramı etkinlikleri çerçevesinde bugün eğitimci, yazar sevgili Umut Özkan'ı ağırlıyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Umut Bey, dil, yazı, edebiyat yani Türkçenin öz güzelliğini ortaya çıkaran isimlerden biri diyoruz. Çünkü kendisi de bir edebiyatçı, bir kitap yazarı.
Evet.
Önceden okurlar yayıncıları hiç rahat bırakmazlarmış. O zamanlar mektupla ya da telefonla arar. Bu yazara söyleyin niye o sözcüğü kullandı, o tümce yanlış gibi böyle devamlı arıyorlarmış. Şimdi aslında iletişim kurmak daha kolay. Geçecek bilgisayarın başına, e-postası belli değil mi?
Evet.
Okur duyarlılığı da gerekli bize.
Evet, hakikaten öyle. Okur duyarlılığı da gerekli. Öncelikle beni programımıza davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizi izleyenlere saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ankara'da herkese eşit hizmet götüren belediye başkanımız Sayın Mansur Yavaş'a da teşekkürlerimi sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi şöyle, dil deyince, dil bizim iletişim aracımız.
Evet.
Sevgiyi, dostluğu, kardeşliği biz dille aktarıyoruz. Dilimizin bugüne gelişinde büyük bir serüven vardır. Orta Asya steplerinden, Göktürklerden, Uygurlardan bugüne gelen bir dilimiz var.
Hı hı.
Hep üstüne koyarak gelmişiz. Ben bu programın yaşamını dile, kültüre, tarihe adayan bilim insanlarına adayalım diyorum.
Şimdi hocam Dil Bayramı haftasında olduğumuz için öncelikle şuna değinmek istiyorum. Ben Atatürk'ün başlattığı dil devriminin ışığındaki Türkçe ile büyük bir aşk yaşıyorum. Dilimize de hayranım.
Hepimiz öyle tabii.
Elbette bu yolu açan Mustafa Kemal'in kurduğu Cumhuriyete yürekten bağlı bir cumhuriyet kızıyım. Bununla da gurur duyuyorum, övünüyorum.
Ne mutlu, ne mutlu.
Tabii Türkçenin tarihsel akışında bugünü sorarsanız bazı mutsuzluklarım var. Dil bilinci bir kez daha çocuk yaşta okula başladığımızda Türkçenin müziğini öğrenerek, akademik disiplini öğrenerek başlıyor. Şimdi eski eserlere baktığımız zaman daha duru bir Türkçe ile karşılaşırken günümüzde bunun daha da bozulduğunu görüyoruz. Peki size göre nedir dili bozan şey? Yeni nesil mi?
Şimdi şöyle, Mustafa Kemal Atatürk'ün dil devrimini yaptığında bir kara tahta üzerinde bir büyük alfabe devrimi vardır onun. İşte Cumhuriyet oradadır. Hani muasır medeniyet seviyesine ulaşma diye Büyük Atatürk'ün bir sözü var ya, işte bize harf devrimiyle birlikte, harf inkılabıyla birlikte muasır medeniyet seviyesini göstermiş.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi şöyle, geçenlerde bir kafeye gittim. Sizin konunuza değineceğim. Dedim ki ya bir çay alabilir miyim? Garson arkadaş bana dedi ki single mı olsun double mı olsun dedi. Bunun dedim Türkçesi nedir? Dedi küçük ve büyüktür dedi. Bunun Türkçesini neden kullanmıyoruz? Aklıma geldi. Yunus Emre'nin söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağulu aşı yağ ile bal ede diye 13. yüzyıldan bugüne gelen güzel bir sözü vardır. Yine Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk'ünde der ki dil erdemin başıdır der. Yani nedir burada erdem? Ahlak, ondan sonra dürüstlük, hoşgörü, iyilik, bunlar hep dilin aktarımıyla gelmiştir bugüne.
Hı hı.
Popüler kültür aslında sizin dediğiniz dilimizi biraz karıştıran, böyle ilginç sözleri dilimize katan bir anlayıştır.
Türkçeyi güzel konuşan öğretmenler, iyi bir eğitim sistemiyle yetiştirilen çocuklar dili zedelemez, dil bilinci zedelenmez. Ama şimdi bugüne baktığımızda ben mesela sürekli poşe yumurta duymaktan sıkıldım artık bu yemek yarışma programlarında. Sürekli her yerde bir İngilizce kelimeler. İşte gencecik insanlar sebzeleri bilanç ediyor mesela. Biz yabancı dil öğrenilmesine karşı değiliz aslında. Sadece karma bir dil yaygınlaşmasını istiyoruz.
Zaten Mustafa Kemal Atatürk, Türk Dil Kurumu'nu 1936 yılında açtığında ilk konuşmasında demiş ki dilimizi yabancı sözcüklerin, yabancı dillerin boyunduruğundan kurtaralım demiş.
Evet.
Bunu nasıl yapacağız? Bu şöyle olmaz. Yani işte yasaklarla, polisiye tedbirlerle falan olmaz. O bilinci oluşturacağız.
Güncel bir örnek vermek istiyorum. Pandemi sürecini yaşıyoruz. Pandemi de Türkçe değil. Yani salgın, değil mi? Ben mesela pandemi sözcüğünü maskeyi burnunun altında gezdirenlere pek seslenmediğini düşünüyorum açıkçası.
Evet, küresel bir salgın. Evet, yani her şeyin Türkçesi var aslında.
Evet.
Öz Türkçesi var. Biz Türkçenin güzelliğini herkese anlatmak zorundayız.
Anlatmalıyız ki tehlikenin büyüklüğünü anlasınlar.
Anlasın insanlar. Şimdi bakın büyük yazarlarımızın hepsi Türkçenin güzelliğini bilirler. Cemal Süreyya der ki, Yunus'un süt dişleridir bu Türkçe der.
Yazdığı şiirlerin hepsi Türkçenin en güzel kullanıldığı şiirlerdir. Ondan sonra. Geçen gün Büyükşehir Belediye'mizin bir eğitim kültür faaliyetine katıldım. Orada işte Ömer Seyfettin, Mehmet Akif anlatıla geldi. Ardından bir Nazım Hikmet şiiri gelir. O şiir der ki, dört nala gelen uzak Asya'dan bu memleket bizim der girişinde. Son dörtlüğünde de der ki, yaşamak, yaşamak bir ağaç gibi, bir ağaç gibi tek başına özgür, bir orman gibi kardeşçesine der. Ama Anadolu'da öyle insanlar vardır ki Nazım Hikmet'in topraktan öğrenen, kitapsız okuyan insanları vardı. Onların hepsi birer bilgedir.
Evet.
Çok güzel konuşurlar. O konuşmaları bile bugüne aktarsak öz Türkçemiz yerini bulur. Küreselleşen bir dünyada diller de artık alışveriş haline gelmişler. Ama biz bu bilinci oluşturursak dilimizi koruyabiliriz. Okullarımızda olur, ondan sonra ne bileyim eğitimle, kültürle ilgili yerlerde olur. Dil yaşayan bir şeydir. Dil yani durduğu yerde duran bir şey değildir. Kültür de öyledir. Dil, kültür ve tarih birbirini besleyen bilim dallarıdır. O yüzden günlük hayatta Türkçeyi kullanmak için bir ne bileyim insanlara bilinç verilmeli. Yoksa ya şunu yasaklayalım, işte bu kelimeyi kullandırmayalım falandan olmaz. Bilinç, kültür bilinciyle olur. Kültür de öyle. Donuk bir şey değildir. Her şeyi dille aktarıyoruz insanlara. Her şey konuştuğumuz atasözünü, deyimi, günlük yaşamımızı, duygumuzu, sevgimizi, aşkımızı her şeyi sözcüklerle aktarıyor. Bu bir dildir yani.
Diller arasında sözcük alışverişi doğal. Yani gidip geleceğiz, gezeceğiz ülkelere, bilim teknoloji ilişkilerimiz olacak.
Evet.
Az önce de dediğim gibi biz buna yabancı sözcüklere karşı değiliz ama yüzyıllardır biz ipin ucunu kaçırmışız. Yabancı sözcüklere sadece pencere değil, kapı, pencere her yer açık bizde.
Evet. Yani onun için daha yeni yeni bir farkına varılmış ama geç de kalınmış değildir. Bunun için ders kitaplarında, bunun için ne bileyim konferanslar, paneller, söyleşiler yapılabilir.
Farsça ve Arapça resmi dil olmuş çok uzun zaman. Osmanlılar imparatorluğu kurarken duyarlılar. Şimdi başlangıç dili, vergi dili, bir takım fermanlar filan Türkçe o zamanlar. Fakat sonradan tekrar bir Arapça aşkı doğuyor. Bu bizim geçmişimiz.
Şöyle,
Biz bunu doğru öğrendik. Bizden sonraki nesiller de doğru öğrenecek. Neyle? Mustafa Kemal'in başlattığı harf ve dil devrimleriyle.
Karamanoğlu Mehmet Bey Büyük Fermanı yayınlayan 13 Mayıs 1277'de o Farsçaya karşı koyduğu Türkçe anlayıştır diyelim. Tabii Atatürk'ün bir akşam Çankaya Köşkü'nde Yakup Kadri, Büyük Ankara romanının yazarıdır. Ankara deyince ilk akla gelen Yakup Kadri'dir.
Evet.
Ve onunla birlikte Celal Sahir Erozan ve Ruşen Eşref Ünaydın. Otururlar, dönemin en büyük yazarlarıdır. Atatürk der ki, ya biz bu dili için neler yapabiliriz arkadaşlar? Orada hemen Türk Dil Kurumu'nun altyapısı oluşturulur ve Türk Dili Tetkik Cemiyeti kurulur. Ve dil için bir çalışma başlatılır. Atatürk'ün önem verdiği şey, bu dil bizim ulusal kültürümüzü yansıtan bir dildir. O yüzden önem verelim çalışmalarımıza der. Bugünkü Türk Dili Tetkik Cemiyeti ile atılır.
Fuzuli de bizim, Pir Sultan da bizim. Şimdi ap gündür, gümbeti devvar diyen Fuzuli sözcükle okuruz ama biliriz o bir değer. Ama öbür taraftan yürü bire Hızır Paşa diyen pırıl pırıl Türkçe yazan aynı yüzyılda yaşamış Pir Sultan var. Şimdi Fuzuli'nin diline dönmek olanaksız ama biliyoruz ki o bir değer. Diğer taraftan Pir Sultanların, Karacaoğlanların o günden günümüze çevrile çevrile gelen Türkçesi daha da bir güzelleşiyor.
Zaten dilimizin gelişmesini Karacaoğlan, Köroğlu, Dadaloğlu, Aşıklar gelişmesini sağlamış, bugünlere aktarmışlardır. Pir Sultan da öyledir. Ne kadar bilirsen bilene danış. Danışan dağları aşar, danışmayan düz yolda şaşar diyor.
Şaşar.
Bu Pir Sultan'ın büyük bir dörtlüğüdür.
Evet.
Şimdi millet tanımı şöyle yapılıyor Tuğçe Hanım. Diyoruz ki biz millete bir toprak parçası üzerinde tasada, kederde ve kıvançta bir olmuş.
Evet.
Bunları dil bilinciyle, kültür bilinciyle daha da pekiştirmiş topluluklara millet diyoruz biz. Şimdi düşünün, dili bir yabancı sözcüklerle oluşturulmuş bir dil. Bu dil o kültürü yansıtmaz, bulunduğumuz kültürü. Tarihi yansıtmaz. Tabii ki yani İstiklal Marşı'nı biz bağımsızlığımızın en büyük sembolü İstiklal Marşı'mızdır. Onu neyle bugünlere aktardık? Hiç o bayrak dalgalandıkça inmeyen İstiklal Marşı'mız tabii ki dilimizle aktardık, getirdik buraya.
Dilimizde.
Fuzuli deyince Fuzuli büyük bir şairdir aslında. Onun da bugüne aktardığı çok güzel şeyler vardır. Pir Sultan Fuzuli, ondan sonra Kul Himmet, ondan sonra Köroğlu, Dadaloğlu, Karacaoğlan, bunlar bizim aşıklar, Erzurumlu Emrah. Bunların hepsi bizim dilimizi, kültürümüzü besleyen büyük kaynaklardır.
Kesinlikle.
Geçenlerde ben Çanakkale şehitliğine gittim. Şehitliği gezerken dedem Ali Çavuş'la arkadaşı Alişan'ın alt alta resimlerini, şeylerini gördüm, isimlerini gördüm. Bakın, bir köyden ve yakın köyden iki arkadaşı Çanakkale şehitliğine gelmişler. Ve inanıyorum ki daha sonra biz duyduk, bir savaşın ilk yıllarında iki arkadaş aynı siperde şehit olmuşlar. Bir baktım doğulusu, batılısı, kuzeylisi, güneylisi, Çanakkale işte bizim kültür bilincimiz.
Evet.
Çanakkale. Daha sonra Ankara'ya geldim. Bir sergi açıldı Ankara'da. Çanakkale'de çocuklarını kaybeden babaların mektupları diye. Düşünün, 1915'te bir baba oğluna mektup yazmış. İlginç. O kadar güzel sözcükler var. O kadar ne bileyim, duygu o kadar mı güzel anlatılır Türkçe'de? Onları da gördüm geldim yani. Şimdi özgür düşünce ayrı bir şey.
Evet.
Düşüncemizi özgür tartışacağız, özgür konuşacağız. Yani dil zaten bunu bize özgürlüğü öneriyor. Türkçe dilimiz o kadar güzel bir dil ki öyle böyle yuvarlak falan filan değildir. Hak tabiri lastikli falan bir dil değildir. Açık, seçik, her şeyini o dille ortaya koyabilirsin. Gelelim Yunus'tan Hacı Bektaş Veli'ye. Gelelim Horasan'dan, Yesevi Ocağı'ndan gelen insanlara. Hacı Bektaş Veli diyor ki, 72 millete bir bakmayan aslında halka müderris olsa asidir diyor. Müderris nedir? İşte öğreten, aydınlatan. Onu bugüne getiren kim? Dilimiz getirmiş bu güzel sözleri. Mevlana'nın o güzel sözlerini kim getirmiş? Dilimiz getirmiş. Konfüçyüs'e soruyorlar, diyorlar ki ya sen bir devleti yönetseydin ne yapardın önce? Diyor ki ben bu soruyu cevaplamadan önce şuna söyleyeyim. Ben önce dili güzelleştirirdim. Dili değiştirirdim diyor. Niçin diyorlar? Çünkü topluma her şeyi ben bu dille veriyorum. Sözcüklerle aktarıyorum. Eğer bununla bu dili daha güzel hale getiremezsem Toplumun susuz ve adaletsiz kaldığını görebilirim diyor. Konfüçyüs böyle diyor.
Ne kadar güzel bir örnek.
Evet, Bacon var, büyük denemeci. O da der ki insanın aklı sözcüklerde gizlidir der. Oradan gelelim Ceyhun Atuf Kansu'ya. O da der ki dil büyük bir Oğuz namesidir der Ceyhun Atuf Kansu. Yani dilimizi geliştirmek ve korumak insanların tamamının, ülkedeki insanların tamamının bilinçlenmesiyle olur. Bu dil kaybolmamalı. Zaten kaybolmaz da. Millet yaşadıkça,
Dilimizden bir sözcüğü kaybedersek, örnek veriyorum elma sözcüğünü kaybedersek elma ağacını kaybederiz. Onunla birlikte bütün meyveleri kaybederiz.
evet,
Dil zaten böyle yok oluyor ve ölüyor.
bizi ayakta tutan büyük bir çınardır dil yani.
Dilimiz. Evet.
Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk dil için yaptıklarına bakalım. Ondan sonra bugün yapılanlara bakalım. Dili korumak öyle polisiye tedbirler falan değil. Yani yasaklayalım işte şunu sözcüğü kullanmasınlar, bu söz işte cevap sözcüğünün yerine yanıt kullansın falan, o değil. Bu herkesin bir eğitimle bilinçlenme halidir yani.
Evet.
Yoksa olmaz.
Siz de okuduğunuz yayınlarda ya da izlediğiniz yayınlardaki dil hatalarına çok takılıyor musunuz?
Evet, takılmaz olur muyum? Takılıyorum tabii.
Mesela bazı sözcükler var. Ben yine kendimden bir örnek vermek istiyorum. Ben okulu bir sene İngilizce hazırlık okudum. O zamanlar da bir yabancı dil kursuna gidiyordum eş zamanlı olarak.
Evet.
İngilizce ile o dönem o kadar haşır neşir olmuşum ki televizyonda Sibel Can'la ilgili bir haber okuyorum. Sibel Ken diye. <laughs> Sözcükleri de okuduğumuzda direkt olarak İngilizcesini çağrışım yapması, bunu neye bağlıyorsunuz?
Bir sokağa giriyorsunuz, bir caddeye giriyorsunuz, tabelalara bakıyorsunuz, tamamı İngilizce.
Evet.
Siz ikimiz Hacettepe mezunuyuz. O arkada bir kantin vardı, 7 to 7'da adı.
Evet, <laughs> evet, evet.
Biliyorsunuz değil mi? 7 to 7'da adı. Oranın adı mesela 7'ye 7 falan diye Türkçeleştirilemez mi? Yapılabilir. Ama bunu popüler kültürü ben şöyle değerlendiriyorum. Gelip geçici kültürdür o.
Evet.
Ama işte onları baskı altına alıyor o popüler kültür. Bir an önce işte hangi kurumlarsa bu kurumlar, Türk Dil Kurumumuz da olur, ondan sonra kültürümüzü taşıyan kurumlar da olur. Bunun için bir çalıştaylar mı düzenliyorlar artık, ne yapacaklar onu bilemiyorum. Bir çalışma lazım bu konuda, gerekli yani. Dilin hakikaten daha anlaşılabilir hale getirilmesi, bu yabancı sözcük istilasına bir dur demek gerekir.
Ben öyle görüyorum.
Karma bir dil yaygınlaşmamalı.
Evet, yani bir Türkçemiz var, güzel Türkçemiz. Onu kuşaklara aktarmamız lazım. Ben demiyorum ki yani Türkçeyi 1920'deki gibi koruyalım falan. Hayır. Daha da geliştirerek, üzerine koyarak onu aydınlık bir hale getirelim ve kuşaklarımıza, çocuklarımıza aktaralım diyorum ben.
Atatürk'ün 1932'de başlattığı Türk Dil Devrimi başarıya ulaştı. Bugün bakarsanız en çok dil devrimini eleştirenler, adalet, seçim, barış, anlayış aslında eleştirirken bile dil devriminin kazandırdığı Türkçe sözcüklerle eleştiriyorlar. Bu çok güzel aslında.
Çok güzel bir konuya değindiniz.
Ben bunu olumsuz görmüyorum mesela.
Ben de olumsuz görmüyorum. Rahmetli hocamız Emin Özdemir vardır. Bu konuda çok büyük eserleri vardır. O der ki boş çuval dik durmaz der. Bu dediğiniz adalet, ahlak, erdem gibi sözcükleri Mustafa Kemal Atatürk dil devrimiyle ortaya çıkan sözcüklerde, bugün Türkiye'de yaygınlaşmış sözcükler. Siyasetçilerimizin hepsinin dilinde o vardır.
Evet.
Ama bazı yorumlarda diyorlar ki ya bu sözcüklerin niye fazla kullanılıyor da gerçekten bu sözcüklere acaba uyuluyor mu? Bu sözcüklerin anlamıyla, anlam karakteriyle gerçekten davranılıyor mu diyor. Onu da halkımızın takdirine bırakıyorum tabii.
Devrimler başarıya ulaştı. Bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Onları da gelecek nesiller benim Atatürk'üm diyen çocuklarımız aşacak. Peki her dilin kendine özgü bir ruhu olduğunu düşünür müsünüz hocam?
Genç kuşaklar Cumhuriyet'in değerini biliyorlar. Ona o dilin Cumhuriyet'in bir emaneti olduğunu biliyorlar. Ona o dilin Mustafa Kemal Atatürk tarafından miras bırakıldığını biliyorlar.
Evet.
Bu dilin güzelliklerini genç kuşaklar onunla öğreniyor. Tabii her dilin bir olmaz olur mu? Bir ruhu vardır. Bizim Türkçenin ruhu yaşadığımız coğrafya, yaşadığımız kültürü, yaşadığımız tarihi, yaşadığımız edebiyatı, yaşadığımız tiyatroyu dünden bugüne aktarır. O ruh vardır onda.
Her dilin bir ruhu var.
Onda
O ruhla ilgili görkemli bir müziği var. Babam yabancı dili Fransızca. Biz çocukken evde böyle bazen Fransızca şarkılar dinlediğimizde onun melodisi çok güzel gelirdi. Yani çok değişik gelirdi. Fransızca'da bilirsiniz bazı sözcükler işte şu tarafa koyarsan de, şöyle okursan j. O da ona özgü, o dile özgü, onun ruhunu yansıtıyor. Türkçenin müziği ayrı, Almanca'nın ayrı.
şimdi tabii, şimdi biz Türkçenin güzelliğiyle yaşadık, yaşıyoruz.
Her dilin ayrı. Evet.
İngiliz de İngilizcesinin güzelliğiyle yaşar. Fransızca da Fransızcanın güzelliğiyle yaşar.
Evet.
Ona bir şey demiyorum. Her millet kendini ifade ettiği dille yaşar. Bir Türk'ün Fransızca öğrenmesi yanlış değildir. Bir Türk'ün İngilizce öğrenmesi yanlış değil. Tabii öğrenecek yani.
Hele ki bizimki gibi ülkelerde keşke birden fazla dil öğretebilsek gençlerimize.
Ama tabii herkes diyor ki bir dil bir insan, iki dil iki insan, gerçekten öyledir.
Evet.
Yabancı bir insanla Kızılay'da karşılaşıyorsun. Bir ufak bir sohbet edeyim diyorsun. Anlaşamayınca sıkılıyorsun falan. Ama onunla anlaşabilsen mutlu olursun.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizlerle olduğunuz için, değerli görüşlerinizi aktardığınız için bu güzel günde.
Ben teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler sunuyorum. İzleyicilerimize de iyi günler diliyorum. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim programımızın sonuna geldik. Haftaya yeni konuğumuzda bir başka bölümde görüşünceye dek sağlıkla kalın. Hoşça kalın.